Bak görüyor musun suyu? Bakın. Çocuklar ne bulmuşlarsa çöp falan doldurmuşlar burayı. Burası kırk Damla diye tarihi bir yer burası. Ben aşağı yukarı altmış küsür senedir buradayım. Bu kırk damla yukarıdan damlıyor ama burasının parmaklıklarını çalmışlar. Çocuklar te- şey tehlike arz ediyor. Burasının parmaklıkla kapatılmasını rica ediyoruz yani. Ha işte ben altmış küsür senedir buradayım. kırk damla diye geçiyor burası.
Adakale Mahallesi'nde oturmaktayım ve mahallemizin tarihi değerleri olan böyle bir yerin açık kalması da hiç içimiz el vermiyor. Yani çöplük olmuş ve çocuklar için çok tehlike arz ediyor. Buranın bir an önce kapatılmasını rica ediyoruz belediyemizden. Tam bilmiyorum ama kapı bayağı zamandır yok. Çalındı kapı. Demir olduğu için herhalde hurda amaçlı satmak için çaldılar, götürdüler ve yerine de bir şey yapılmadı. Yani mahallemizin çocuklar için çok tehlikeli bir yer. Allah korusun içeride su var, düşerler, boğulurlar, bir şeyler olur. Yani buranın yetkililerden yardım istiyoruz. Bir an önce kapatılmasını rica ediyorum.